Batak'ı hiç duydunuz ama nasıl oynandığını bilmiyor musunuz? Yalnız değilsiniz. İşte başlamanız için hızlı ve kolay bir rehber. Batak, 4 oyuncu için mükemmel, popüler bir Türk kart oyunudur. Her oyuncu 13 kart alır ve amaç ne mi? Olabildiğince çok el kazanmak. Oyun başlamadan önce bir ihale yaparsınız. Bu, herkese kaç el kazanacağınızı söylemek gibidir. En yüksek teklifi veren başlar ve sinekler her zaman kozdur, yani diğer tüm renkleri yenerler. Sırayla bir kart oynayın, eğer yapabiliyorsanız aynı rengi takip edin. Eğer yapamıyorsanız, kazanmak için bir koz oynayın veya mecbursanız bir kart atın. Eli kazanan oyuncu bir sonrakine başlar. Sonunda, teklifinizi tutturursanız puan kazanırsınız. Tutturamazsanız puan kaybedersiniz. Kulağa basit geliyor mu? Batak'ın büyüsü de bu. Çevrimiçi birkaç tur deneyin ve kısa sürede kapacaksınız. Oyuna katılmaya hazır mısınız?